Herkese merhabalar. Biraz sonra Antalya şehir merkezindeki turumuza başlıyoruz. Şehir merkezinde bulunan birkaç farklı turistik noktayı sizlerle beraber gezeceğiz inşallah. Şimdi şöyle güzel bir bahçe yakalayınca bu bahçeden yola çıkmak istedim. Şurası Antalya merkez. Evet. Ve adım adım yola düşüyoruz. Evet. Antalya şehir meydanını adım adım yürüyoruz. Şimdi biraz sonra turistik alanlara doğru ilerleyeceğiz. Yanımızdan güzel bir tramvay geçti. Evet. Bu ara Antalya rengarenk çiçeklerle kaplı, farkındaysanız çok güzel bir şehir. Aynı zamanda yeşil bir şehir. Karşımızda Antalya Işıklar Caddesi, Antalya'nın en meşhur caddesi. Antalya merkezde bizi tarihi hanlar, kervansaraylar, hamamlar karşılıyor. Tabi buralar turizm merkezi olduğu için ticarethaneye dönüşmüş durumda. Şu an karşımızda Antalya'nın sembolü olan, sembollerinden birisi olan Saat Kulesi var. Saat Kulesi hemen arkasında çok güzel tarihi, tarihi bir cami var. Tarihi bir cami var. Hemen sağa doğru döndüğümüz zaman Yivli Minare'yi görüyoruz. Yivli Minare'yi de biraz sonra daha güzel mekanlardan çekip sizlere anlatmaya devam edeceğim. Evet, Saat Kulesi ve hemen yanında bulunan tarihi cami. Burası Antalya'ya gelen herkesin uğradığı, gördüğü, fotoğraf çektiği en önemli alanlardan bir tanesi. Hemen şu gördüğünüz yol aşağıya doğru, kale içine doğru iniyor. Biz de kale içini sizlere göstereceğiz. Hemen karşınızda gördüğünüz yer Antalya'nın e, herhalde en önemli sembolü olan Yivli Minare. Yivli Minare hemen hemen bütün Antalya belgesellerinde karşınıza çıkan bölge. Onu farklı açılardan sizlere göstereceğim. Arkada yüksek dağlar görüyorsunuz. Dağların hemen ön kısmında Antalya'nın Konyaaltı sahilleri. Evet. Bu ara yürümeye devam ederken çok güzel çiçekler bu tramvay yolu üzerinde. Tarihi eserler. Burada palmiye ağaçları çok fazladır. Palmiye ağaçları karşınıza devamlı çıkar. Şurada burada kedi, kedi kulübeleri vardı. Onları kaldırmışlar herhalde. Bol miktarda kedi görüyorsunuz.
Şu kediler şu an zannedersem Antalya'nın sıcağında öğlen yemeğini yiyorlar. Onların ne kadar çok sayıda kedi olduğunu görmüşsünüzdür. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından desteklendiğini tahmin ediyorum. Çünkü her birinin önünde bol miktarda yemi var ve ayrı ayrı kavga etmeden yiyorlar. Hemen şu sağ tarafta gördüğünüz bir bitki var. Daha önce görmeyenler varsa açıklamak istiyorum. Bu gördüğünüz bir muz bitkisi. Muzun ağacı böyle oluyor. Muz bu ağacın dallarında yetişiyor. Farklı mimari eserler. Tabii Antalya aynı zamanda tarihi bir şehir. Gördüğünüz gibi geçmişten günümüze kalmış bir sürü tarihi eser de karşınızda. Burası Antalya Cumhuriyet Meydanı. Özellikle büyük toplantılarda, mitinglerde kullanılan Antalya'nın simgesel meydanı olarak biliyoruz. Şu şekilde çok kısa bir görüntü alıp hemen burayı kapatacağım. Normalde Antalya çok kalabalık olur ama bu süreçte anladığım kadarıyla sakin bir şehir görüntüsünde Cumhuriyet Meydanı. Şimdi en güzel alandan, en güzel bölümden Antalya'nın Yivli Minaresi ve Yivli Minare'nin içerisinde bulunan KALEİÇİ evleri. Şöyle yürüyerek göstereyim size. Bu gördüğünüz alanlar Antalya'nın en simgesel alanları. Eski tarihi evleri, koruma altına alınmış evleri bu şekilde. Bu evlerin benzerlerini Safranbolu'da da görebilirsiniz. Eskişehir'de Odunpazarı bölgesinde de görebilirsiniz. Şöyle yukarıdan tekrar görüntüyü alıyorum. Ondan sonra ilerleyeceğim. Daha size yat limanını göstereceğim biraz sonra. Şöyle geniş açıdan aldığımız zaman karşıda Akdeniz'in o güzel suları karşınızda. Hemen etrafını Beydağları çevirmiş. Biraz uzaktan da olsa çok güzel bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Şimdi size tanıtıma devam ediyorum. Burası da KALEİÇİ ismiyle bilinen Antalya'nın yat limanı. Şöyle aşağıda tarihi evlerin arasından giden sokaklarla beraber aşağıya limana iniyorsunuz. Tabii bu korona süreciyle beraber çok durgun. Normalde burası çok hareketlidir. İnsanlar yatlara binerek açılırlar. Buradan Düden Şelalesi'ne kadar giderler ve oradan tekrar e, o serin denizin tadını alırlar. Şöyle yavaş yavaş ilerlettiğim zaman burası da Tophane Çay Bahçesi olarak bilinir. Hemen uç kısmında bir asansör var farkındaysanız. O asansörle aşağı inerek kale içine inilir. Bu Tophane Çay Bahçesi'nin o nefis manzarası Antalya'ya gelen herkesin mutlaka uğradığı, bir bardak çay içtiği, bir fincan kahve içtiği mükemmel bir yerdir. Siz de yolunuz düşerse ihmal etmezsiniz diye düşünüyorum. Asansörle aşağıya inip oradan tekrar aşağıya yat limanına doğru inebilirsiniz. Şöyle baktığınız zaman çok güzel bir görüntü. Ama şu an turizmin Antalya'da açılmaması, yabancı turistlerin daha gelmemiş olması nedeniyle hala çok sakin bir şehir görüntüsü devam ediyor. Evet. Kale içini görüntü almaya devam. Şu şekilde denizin görüntüsü biraz daha net. Söylediğim gibi şu an Tophane Çay Bahçesi'ndeyiz. Çay bahçesinde Antalya'nın en güzel manzarasıyla karşı karşıya kalırsınız. Evlerin, ağaçların o güzel görüntüsü ve yine en sonunda şu asansör bölgesine ulaşıp asansörle yaklaşık olarak otuz kırk metre aşağı inersiniz. İndikten sonra şu karşıda bulunan bölgeye, en uç kısma ulaşıp fenerin olduğu bölgeye kadar ulaşırsınız. Bu bölgenin hemen arkasında karşıda merdivenlerle yukarı çıkıp Antalya'nın ünlü yeşillik bahçesi Karaoğlan Parkı'na ulaşıp orada yürüyüşler yapabilirsiniz. Şöyle yandan biraz aldığım zaman bakın Yivli Minare tam karşıda. Yıllar önce buralarda çok savaşlar yaşanmış tabii ki. Selçuklara dayanan bir tarihi var. Burası KALEİÇİ meydanı ki kalenin surlarını karşıda çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Kale içinin bu meşhur fotoğrafı bütün basın yayın organlarında rahatlıkla görebilirsiniz. Hemen şu gördüğünüz ağaçlar incir ağacı. İncir ağacı Antalya'da hemen hemen her bölgede ulaşabileceğiniz ya da ulaşamayacağınız noktada rahatlıkla karşınıza çıkar.
Evet sevgili dostlarım, bu manzaraya karşı bir bardak çay da çok harika olacağı için yine Antalya'ya yolu düşen kişilere Tophane Çay Bahçesi'nde bir bardak çay içmeyi kesinlikle tavsiye ederim. Şu manzarada çok güzel olacağı konusunda eminim. Şu an asansörle aşağı iniyoruz. Evet, şimdi kale içine doğru indik. Burası da böyle görüntü olarak çok hoş. Yat limanı. Burada özellikle yurt dışından, şehir dışından gelen misafirler burada açılmayı, yatlara binerek gezmeyi çok severler. Evet. Bir de şöyle alalım manzarayı. O bahsettiğim küçük yatlar bunlar. Bunlarla yolcu taşımacılığı yapılıyor. Antalya'nın o güzel e, bölgeleri. Özellikle Düden Şelalesi'nin aktığı yere kadar bu yatlarla güzel geziler yapılıyor. Bunları da böyle görmüş olalım. Şöyle manzara yukarıya doğru. Az önce indiğimiz bölge. Evet. Yatlar girişleri biraz ilginç değil mi? Değişik figürler, özellikle yurt dışından gelen misafirleri çekmek için görsel anlamda farklı şeyler yapılıyor. Özellikle şunu göstermek istiyorum. Bana biraz ilginç geldi. Evet. Şöyle. Evet. Evet, bu yolda yat limanından kale içine doğru böyle adım adım yollar. Tabi turizm sezonu çok zayıf olduğu için şu an itibariyle her yer çok sakin. Bu şekilde her yer dolu oluyor. İnsanlar eskiden buraya çok rağbet gösteriyorlardı kılık kıyafet hususunda.
Tabii insan buraları kapalı gördükçe, kapılar kilitli gördükçe çok üzülüyor. Çünkü buralar çok hareketli olur. Antalya'nın meşhur KALEİÇİ kısmı burası. Ve buralarda bütün dükkanlar açık olur. Yerli ve yabancı turistler buralardan alışveriş yaparlar. Bu ara yollarda kale içinde yürümeye devam ederken Yivli Minare bizi her yerden selamlamaya devam ediyor. Yolunuz Antalya'ya düşerse o Antalya'nın meşhur sembolü olan Yivli Minare de işte burası. Yivli Minare Camisi'nin hemen yanındayız. Şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum. Yivli Minare. Evet. Burası en önemli sembol. Hemen yanında da Yivli Minare'nin hemen yanında da çarşısı. Burada içeride de yine yerli ve yabancı turistler için çarşısı da bu şekilde karşınızda görünüyor. Yivli Minare'yi de yakından gördükten sonra artık kale içinden çıkıyoruz. Yolculuğumuzun başlangıcı olan kale kapısına doğru ilerliyoruz. Buralar tabii ki bir iki saatlik güzel bir tur. Bu turun bu şekilde sonuna geliyoruz. Sevgiyle kalın.